Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme entiqni bil huda ve elhimni takva. Allah'ın selamı ve rahmeti siz değerli müminlerin üzerine olsun inşallah. Birçoğumuzun hayatı boyunca ettiği veyahut duyduğu dualardan biri Allah sonumuzu hayretsin duasıdır. Veyahut Cenab-ı Allah sonumuzu hayretsin. Bu duayı birçoğumuz ya duymuşuzdur ya da etmişizdir. Aslında edilmesi gereken en önemli dualardan biridir. İnsanın sonunun hayırlı bitmesi, insanoğlunun, müminlerin, iman ehli olan insanların en büyük arzusudur. Buna binaen hadislerimize baktığımız zaman Yüce Peygamberimizin en çok ettiği dualardan biri de bu duadır. Buyurur: Ya mugallibel kulub, sabbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, sabbit kalbi ala dinik. Kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Başka bir deyimle, yani Allah'ım sonumu hayır eyle. Bizim deyimimizle, yani ilahi iman ehli olarak beni bu dünyadan götür. İslam ehli olarak beni bu dünyadan götür. Yüce Peygamberimizin ettiği bu duadan biz bunu anlıyoruz. Hazreti Ali Aleyhisselam, Fahri Kainat Yüce Peygamberimiz kendilerine şehadet müjdesini verdiği zaman endişe ettiği tek bir şey var. O da dininin selamette olup olmamasıdır. Bundan dolayı Yüce Peygamberimize sorar. Acaba şehadet anında dinim selamette midir yoksa yok? Ve Yüce Peygamberimiz tabii ki buyurur, senin dinin selamette olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de de Allahu Teala bu önemli konuyu ilim sahiplerinin ettiği duayla bu konuya değinmiştir. Allahu Teala Ali İmran suresinin 8. ayetinde buyurur: Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve hab lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Allah-u Teala ilim sahiplerinin ettiği duayı bu şekilde buyurur ki Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğritme. Bize katından rahmet bağışla. Şüphesiz sen sonsuz bağışta bulunansın. Aziz müminler, doğru yolu bulmak çok önemlidir. Ama ondan daha önemlisi o yolda kalabilmektir. Sonuna kadar o yolda gidebilmektir. Sonumuz hayırlı olsun duası neden bu kadar önemlidir? Çünkü insanoğlu her an doğru yoldan çıkabilir. Yüce Peygamberimizin ettiği başka bir duada buyurur: Allahümme la tekilni ila nefsi terfete aynin ebeda. Allah'ım beni göz açıp kapayıncaya kadar nefsimle baş başa bırakma. Aslında bu dua bizim içindir. Yüce Peygamberimizin ettiği duaların bir nedeni de bu duaları bizlere öğretmektedir. Bizim bu duayı aslında etmemiz gerekir. Allah'ım bizleri nefsimizle baş başa bırakma. Çünkü her an insan doğru yoldan çıkabilir. Tarihe baktığımız zaman başta iyi olup ama sonunu getiremeyen çok şahsiyetler oldu. Ve bilakis başta dalalette olup sonu iyi olan şahsiyetler de aynı şekilde oldu. Başta iyi olup ama sonunu getiremeyen şahsiyetlerden birisi ve bunlar bizim için ibrettir, bizler için derstir. Eğer bu şahıslar doğru yoldan çıktılarsa bizlerin çıkmayacağı ne malumdur. Çıkmamak için elimizden geleni yapmamız gerekir. Dikkat etmemiz gerekir. Bunlardan biri Bel'am-ı Ba'ura'dır. Bel'am-ı Ba'ura Hazreti Musa zamanında Hazreti Musa'nın dinini tebliğ eden alimlerden biriydi. Bel'am-ı Ba'ura İsmi Azam'ı bilen şahıslardan biriydi. Yani ettiği her dua kabul olurdu. İsmi Azam'ı biliyordu. Ve İsmi Azam'ı bildiğinden dolayı ettiği her dua kabul olurdu.
Bel'em-i Baura manevi olarak öyle bir yüce makama gelmiş idi ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'inde buyurur: Ateynahu ayatina. Kendisine biz ayetlerimizi verdik. Öyle bir yüce makama sahip idi. Başka bir ayetinde buyurur: Velev şi'na lerefa'nahu. Eğer biz dileseydik o ayetlerle onu elbette yüceltirdik. Böyle bir üstün ve yüce makama sahipti. Ama ne oldu? Bel'em-i Baura sonu nasıl oldu? Bel'em-i Baura'nın sonu maalesef nefsani isteklerine boyun eğdi. Hz. Musa'dan ayrıldı, hak yoldan ayrıldı ve dalalete düştü ve cehennem ehli oldu. Ve bilakis başta kötü yolda olup da sonra hak yolu bulan, sonu hayırlı olan şahsiyetler de var. Ki onlardan biri Hazreti Hürr ibn Yezid Riyahi'dir. Önce İmam Hüseyin'in karşısındaydı. Tövbe etti, hatasını anladı ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın safına karıştı. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yanında şehadet makamına erdi. Hazreti Salman-ı Farisi'ye biri incitmek için, onu üzmek için geldi sordu: Ya Selman, senin sakalın mı daha değerli yoksa köpeğin kuyruğu mu? Onun amacı Hazreti Salman-ı Farisi'yi incitmekti, üzmekti ama Hazreti Salman-ı Farisi cevabında şöyle buyurdu: Eğer ben Sırat Köprüsü'nden geçebilir isem benim sakalım daha üstündür. Ama yok, Sırat Köprüsü'nden geçemesem o zaman o benim sakalımdan daha üstündür. Demek ki kimin sonunun ne olacağı belli olmaz. Şu anki ibadetlerimizle kibirlenmeyelim ve günah işleyen insanları da hor görmeyelim. Yarın o tövbe eder, yarın o tövbe eder ve necat ehli olur ve biz günah işler cehennem ehli oluruz. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Rabbim bizleri iman ehli olarak bu dünyadan götürsün. Rabbim dualarımızı kendi dergahında kabul buyursun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.